Evet arkadaşlar, günaydın. 8.8.2025 günlerden cuma. Tek başıma Shorejig'e geldim. Vallahi yolda domuz falan gördüm. Açıkçası biraz tırstım. Öyle fenerimin şarjı bitti. Yalnız gelinecek meralar değil. Ama bir arkadaş bulamayınca mecbur geliyoruz. Tekneyi ne yaptınız diye sorarsanız, tekne Fethiye'de, at çekişleri zor oluyor. Her zaman atamıyoruz büyük olduğu için. Yani kısacası bugün tekne yok. Bugün kıyı avı var. Pek umudum yok. Deniz çok sıcak. Ama yine de evde uyku tutmadı. Bir gelip yoklayayım dedim. Uzun zaman oldu Shorejig'e gelmeyeli. Deniz fena değil. Balık yapabilir. Shorejig ayrı bir disiplin. Hoşuma gidiyor. Slow jig. İşte teknede. O da güzel. Evet, yurt dışından mesaj geldi. Yurt dışına geçiş yaptı telefon. Nihayet sağ salim meraya geldik. Ne anlatıyordum? Shore jig'i seviyorum. Balık tutmayı seviyorum. Shore jig biraz daha zahmetli tabi ama buradaki mera fena değil.
Güzel trofeler çıktı buradan. İşin kötü tarafı kakıcım yok. Tekneye bırakmıştım kakıcı. Bugün bir balık alırsak, kakıç olmadığı için kaybedersek ya da yalnız olduğu için çıkaramazsam karaya çok üzülürüm. Bakalım. Ama genelde şöyle bir totemim vardır. İşte bütün malzemelerim tamsa genelde balık vurmaz bana. Ama bir malzeme eksikse balık alırım. Büyük ihtimal bugün balık alacağız ve kakıç olmadığı için kaçıracağız gibime geliyor. Bakalım nasip. Tolga Çalım imzasını atmış. Bu mesleği sevdiren, bize malzemelerimizi satan Antalyalı bir abimiz. Değerli bir şorjikçi abimiz. Her shorejig merasında iz vardır. Bakalım bir şeyler olacak mı bugün? Şarjımız bitmesin. Merada görüşürüz. Zaten az kaldı. Şu taşın başına çıkacağım. Size iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah bugün kayda değer bir şey çıkar. Videoyu kanala yüklemek nasip olur. Görüşürüz. Deniz sıcaklığı bayağı ılık. Bakalım saat 9.30-10'a kadar bir atış yapacağız. Nasibimizde bir şey var mı? Yok mu görelim. Ama içimden bir his bugün bir balık alacağım diyor. İnşallah bakalım. Deniz bayağı hareketli aslında ama oynak yok. Shorejig yapmayı özlemişim ya. Shorejig başka. Aslında bugün köpük de var. Akte sever aslında ama bilmiyorum ki ya. Bakalım. Bakalım bugün bir şeyler olacak mı? Hadi artık gel oğlum. Hadi artık gel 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 gel. Hemen şuradan doğuyor. Şu tarafa doğru bir patladır büyük ihtimal. 10-15 dakikaya patladır.
Son 15 dakikaya patladı güneş. Oradan doğuyor. Yemlik balıklar oradadır. Giderse patladı. Evet arkadaşlar. Sağlı solu tarıyoruz. Kayda değer bir vuruş yok. Bir oynak yok. Ama pes etmek yok. Buraya kadar geldik. Eve boş dönmek istemiyorum. Burada daha önce kral balığı çıktı. 26 kilo akya alan oldu. Laos alan oldu. Orkinos kaçıran oldu. Bakalım bugün bize bir şeyler denk gelecek mi? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Bakalım bize bugün bir şeyler denk gelecek mi? 1, 3, 4, 5. 4, 5. 1. Sonra ben bunu daha önce gördüm ya. Alacak mı?
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Go away. 1, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Abi aman arkadaş, ne işin var senin burada be?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 5. Geliyor arkadaşlar. Sakin. Arkadaşlar. Evet aldım. Boşa girme. Aldım da. Kasmana girme. Çok güzel aldım. Müthiş bir tral. Müthiş bir tral aldım. İşte bu. Evet arkadaşlar. Müthiş bir tral aldım. Oh. Çok iyi oturmuş. Biliyordum alacağım da. Şimdi bunu buradan düşmeden çıkmamız lazım. Çok sıkıntılı bir yer. İşte bu. Evet. İşte bu. Varsa alırız.
Şimdi bunu bir şöyle güzel bir yere koyalım. Şurası nasıl? Nasıl güzel. Çok güçlü bir balık. Güçlü bir balık. Şuraya atsak bir şey olmaz herhalde. İşte. Evet. Biliyordum ya. Biliyordum bir balık alacağım. Biraz saatimize bakalım. Evet arkadaşlar, saatimiz 7.30. Güzel bir balık kandırmayı başardık. Şöyle sahtemiz 80 gram Savage Gear. Gözüküyor mu? Evet, şöyle sahtemiz 80 gram Savage Gear. Saat sabah 7.30. Birkaç atış daha yapıp sonra gideriz. Nasibimizi aldık.